Bir dakika abi.
Mustafa ayın 14'ünü yazdın mı?
Ayın 14'ü diye yazdım abicim.
Tamam. Şubat'ın 14'ü nerede geliyor abi? Cumartesi nerede geliyor ona bakalım.
14'üne denk geliyor. Şey Şubat mı? Ha Şubat görüyor.
Şubat. Onu da Ömer'le bize yaz.
Şimdi isimleri tek tek yazalım mı yoksa onu bir kişi belirleyip kendisi mi ayarlasın?
İsimleri kendimiz belirleriz.
Nasıl abi?
Başkan kendisi belirler.
He, ben şimdi ocağın 14'ünde başkan diye yazdım. Tamam. Tamam.
Tamam. Şubat'ta kendisi belirler.
Elemanları kendisi mi belirlesin? He, kendisi belirlesin. Kişi sayısı belli mi? Bir adet.
Ya 10 kişi yapsın, 15 kişi yapsın. Fark etmez. Biz tarafımız belki 13 olacağız, belki 10 olacağız. Siz de 20 kişi yapsın.
20 kişi. 15 kişi.
Arkadaşım bir dakika onu da soracağız ya.
Kaç kişi var şimdi?
Kaçar kişi olunca onu demedik ki.
4 ocak yapacaksak 5 kişi başkan yazar. Nisan'ı geçince sanmam. Abi olmuyor. 5 kişi olsun, 15 kişi olsun. Gençler bir tane
Başkanlar olarak.
Bir de en son Nisan ayı diyorlar başkanım. En son Nisan ayı son.
Ben Mart'ta istemem ama Nisan istemem.
Yani 4. 4 tane 4.